Günaydın. Karnım çok acıktı. Kalkayım da bir yemek yapayım. Neler var ki dolapta bir bakayım. Köfte, domates, peynir, biber. Ha, bir de turşum varmış. İyi, köfte yapabilirim. Ha, üstünde kremalar ve soslar var yani. Etlerimi alayım. Çok güzel olacaklar. Etlerimin üzerine birazcık sos dökeceğim. Nerede? Bu sostan mı? Yoksa şu sostan mı? Bu sostan dökeyim. Evet, iç dökeyim bol bol. Tamamdır. Bir de şu sostan da dökeyim. O yağ yedi çünkü. Bunu döktüm, tamam. Fırını açayım. Daha doğrusu köfte pişirdiğim yeri. Ah, koyayım. Evet, ayarlayayım. Bip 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 bip. Tamam. O sırada da domatesler. Şöyle alayım domatesimi. İlk önce domates alayım. Güzelce bir yıkayayım. Oh, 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 oh. Tamam, kapattım. Ay, yaprağı çıkmış. Ama neyse. Hepsini yolacağım zaten şimdi. Tamam, sapını çıkmıyor. Neyse, bıçakla çıkarabilirim. Keseyim. Kesildi. Bunların hepsini alayım da ben de. Şuraya atayım. Yaprak sebzesi yapacağım çünkü. Ay şunu. Hah. Yapraktan da yapılıyormuş onlar. Tamam. Tamamdır. Şimdi kesme tahtasını alayım. Uykum da varmış bayağı. Uyumuşum zaten. Bu kestiren bıçak değil. Benim kestiren bıçak bu da değil. Ha, şu bir de. Oklavam düştü. Bugün belki kurabiye falan da yapabilirim. Ay, şu bıçak kesmiyor. Bir tanesini alayım da keseyim. Kesmeye başlayayım şöyle.
Ay, biraz da zor kesiliyormuş. Şöyle dilim dilim kesmem lazım. Ay, gerçekten çok zor kesiliyormuş. Bunu nasıl kesiyorum ben günde be? Bu da son domatesmiş zaten. Bir daha almam gerekecek sanırım. Şöyle. Oh. Tamam. Hazır. Evet, domateslerim hazır. Biraz daha küçük parçalar böleyim. Hemen bir tane tabak alayım. Tabaklarım da şurada. Çıkın bakayım. Üzerinde de küçük tabaklarım var. İyi aldım tabak. Şunu küçük parçalara böldüklerimi içine atayım. Güzel oluyor. O kadar güzel bir yemek yapacağım ki. Ben de doyamayacağım kesin tadına. İyi ki de köftem varmış. Yani köftem olmasaydı bu yemeği yapamazdım. Evet, tamam oldu. Evet. Ay şunu da şöyle dökeyim. Tamam. Şöyle kenara alayım bu domateslerimi. Diğer tabağa çıkarayım. Hop. Bu sefer bir de benim şurada bir peynirim var. Tamam. İşte bu peyniri keseceğim. Tamam, çok güzel olmuş. Oh, oh. Ay. Peynirim. Peyniri de çok seviyorum ya. Nasıl dilimleyeyim? Şöyle mi? Evet, böyle dilimleyeyim. Ay, şöyle şöyle dilimlemek iyiymiş. Öf, parçalandı bak peynirim. Bu olmadı işte. Neyse direkt şurasını niye böleyim? Tamam. Çok büyük dilimler olduğundan bunları da kesmem lazım. Ay şu şeyler pişti mi ki acaba ya? Neden? Şey, pişmemiştir, yok ayarladım. O bip bip diye ötecek zaten. Evet, şunları da koyalım. Şöyle. Ay enfes olacak, enfes. Ay tamam. Bunları da koyayım, alayım geri.
Peynirimiz, domatesimiz hazır. Benim bir de ay kamera da yıkıldı ya. Evet. Benim şurada iki tane acı biberim var. Bunları da alayım, yıkayayım. Hoppa, tamamdır. İlk önce bunların da sapını almakla başlamam lazım. İlk şunun sapını alayım. Sap suyuna koyarım. Bununkini de keseyim. Çıkmadı. Arkadaşlar çıkmıyor bu. Neyse ben kestim. Tamam. Bunları hemen tenceremin içine atayım. Kapatayım. Ay. Tamam. Sebzelerime bak. Ay, biberlerim. Ay, sonra turşularımı da getiririm. Üf, biberler niye kesmiyorsun? Ay, ben biberleri tabak çıkarmadım ya. Ay, tamam. Yeşil biber acıdır. Yani tatlıdır. Ama kırmızı biber ise acı olur. O yüzden kırmızı biber de keseceğim. Ayrı ayrı koyacağım ki tatlıya acısı bulaşmasın. Evet, acıcı. Şöyle koyayım bunu. Aslında yan yana koyabilirim, evet. Kırmızı yeşil fark etmez. Aynı şey arabası gibi ha. Arabası diyorum. Şöyle. Ay, birbirlerine de bulaştılar ama bir şey olmasın işte. Ah, tamamdır. Bunları da atayım şöyle şuraya. Tamam. Bu da domatese benziyor ama. Neyse. Şöyle. Çok güzel olacak, çok güzel. Ay, ay. Başka neyim vardı benim? Evet. Turşularım. Turşularım. Turşularım da kavanozda benim. Ben onları kavanozda saklarım hep. Her zaman öyle yaparım. Kavanozun kapağını açayım. Oh, açtım. Oo, sulu sulu. Hemen bir tabak almam lazım. Oo, arkadaşlar şuna bakar mısınız be? Evet. Doğrayacağım şimdi bunları, buraya alayım da. Arkadaşlar küçücük. Ay. Tamam. Turşularım hazır. Turşu kavanozumuzu koyayım. Kavanozuma koyayım. Söyleyemiyorum da arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu kahvaltı ben çok güzel olacak diye düşünüyorum. Gerçekten güzel olur da diye düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyor musunuz? Hadi yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Keseyim. Bir de like atmayı, yorumlara bu videoların devamlı gelmesini unutmayın. Yazmayı unutmayın. Bu arada başlıkta yazıyordur. Kahvaltımın bir ilk bölümü. Daha bir sürü bölümü de gelir belki, biliyor musunuz? Ay, turşularım. Ay, çok koktu arkadaşlar. Kokusu size kadar geldi mi ya? Çok keskin bir kokusu var çünkü. Ay, hepsini bir dökeyim de. Diğerini de ondan sonra yapayım. Ay, düştü. Parçacıkları önüne koyayım. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ay, şurada bir tane doğranmamış kalmış. Hemen onu da koyayım. Koklayın arkadaşlar, koklayın. Kokusu bayağı bir keskin çünkü. Buraya kadar geliyordur hatta. Ay, şuraya biraz büyük kestim, tamam. Hoppa. Tamam, turşularım da hazır. Ah, iyi oldu, oh, iyi. Ay, şu tabağım arttı. Tamam, bu koyayım. Etlerimi unuttum. Etlerim, geliyorum. Hemen. Ha, bu niye ötmedi? Öf, kızarmamışlar. Hadi etlerimizi beklerken sos yapalım. Ama şunları ilk önce şöyle bir alalım. Değil mi? Evet, çok güzel oldu. Bunları açayım. Bunları artık turşuların yanına ekleyebilirim. Tamam. Evet, soslarımız. Hangisini kullansam bugün? Bu et sosu, yani köftemde kullanacağım. Bu da ne sosuydu bu be? Bu sos da bir tane şeyin sosuydu da bunu kullanmayacağım. Onu kullanacağım. Ay, bu da kapağını da örteyim. Hı.
Üf, ne zaman pişecek bu? Ben de o zamana kadar çatalımı falan hazırlayayım. Bu çatal mı? Bu çatal mı? Biliyorum %99'unuz pembe diyor. Ama aslında mavi de güzel değil mi? En güzeli mavi. Bıçağını da alayım. Yerim ben şimdi bir güzel. Hadi bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar onu hazırlarken içeceğimi koymuşum. Siz orada değilken ben de hemen koyuverdim içeceğimi. Bibip bibip bibip. Arkadaşlar hazırmış köftelerimiz. Hadi çıkaralım. Oo, çok sıcak. Hemen şunu alayım. Evet bir de hop. Tabak vereyim. Tabak. Tabak tabak yok mu tabak? Üf, arkadaşlar ya. Şurada bak. Oo, elim yandı. Tabak. Oo, elim elim elim. Tabak da oraya kaçmış be. İlk bunu alayım, evet bunu alayım. Şöyle tabağıma koydum. Gir bakayım. Hadi. Hadi. Alamıyorum. Hayır. Aldım aldım arkadaşlar. Ah şöyle. Enfes oldu enfes. Şöyle fırını da kapatalım. Sıra geldi etlerimizi süslemeye. Üstüne birazcık domates atayım. Mesela şurasına bir tane ya da yok. Şunu yerleştireyim burasına. Biraz büyük olmuş arkadaşlar domateslerimiz. Neyse ya. Bölelim şöyle. Koyalım. Çok güzel olacak. Çok güzel. Yeterli mi? Birkaç tane daha atayım yeterlidir. Şurasını da atayım. Bu da şurada kalsın. Bakın burada da yoğurtum var. Arkadaşlar yoğurtum bir tabağa almayı unuttum. Neyse alırım. Biraz şöyle güzelim güzelli peynirlerimle süsleyeceğim. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel peynirlerim be. Ay. Gözüküyor mu? Gözüküyormuş. Şuraya da bir tane atayım. Şunu da atayım. Bölüp bölüp atıyorum. Yoksa büyük geliyor. Şöyle bunu da buraya yerleştireyim. Birazcık da biber atalım. Kırmızı biber. Ama kırmızı biber gerçi. Ama yeşilinde de atarım. Bakın arkadaşlar yeşilin önündeki veya yanındaki bir acı biber. Şu da acı biber mesela. Şunu da şuraya atayım. Ay şurası iyi. Tamam biraz da yeşil atayım. Yeşil çok az.
Şurayı da atayım. Bunu da atayım. Şunu da atayım. Şu üç tane kırmızılıyı da atayım. Ay. Ay kaçta tabağımız boşaldı. Bunu şuraya koyuyorum. Şöyle tabak. Arkadaşlar yemeği servis edeceğim geldi. Hemen turşuları da yanına koyayım. Üzerine birkaç turşu atayım. Arkadaşlar ben şeyimi getirmemişim. Görüşürüz. Bir dakika ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar maydanozumuzu unutmuşuz. Maydanozumu da getirdim. Koydum tamam. Çok güzel oldu. Biraz da yoğurt koyacağım. Maydanozu ilk önce alayım. Bir yoğurdunu serpiştireyim. Ay biraz ürünleri açık kalsın da şöyle. Et olduğu anlaşılsın yani çok atmışız, kenarlarını atmamız lazımken önünü attığımız için çok belirmiyor. Sosunu da hemen koyuyorum. Ay kapağını örtüyorum. Yoğurdumuzu. Evet arkadaşlar hemen yoğurdu da aldım. Getiriyorum şimdi. İşte koydum yoğurdumuzu. Son olarak üzerine maydanoz. Arkadaşlar siz de benim yemeğimi beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.